Ytong blokları bu iş için özel olarak üretilen ve uygulama kolaylığı sağlayan Ytong örgü tutkalıyla örülür. Duvar örümüne başlamadan önce tutkal hazırlanır. Doğru bir duvar uygulaması için zemin düzgün ve terazisinde olmalıdır. Temizlenmiş zemin üzerine çimento ve kumla hazırlanmış tesviye harcı serilerek zemin teraziye alınır. İlk sırayı oluşturmak için önce mastar ipi çekilir. Ardından bir köşeden başlanarak Ytong bloklar yerleştirilir. Bu aşamada blokların düşey yüzeylerine taraklı tutkal malası yardımıyla Ytong örgü tutkalı sürülmelidir. Blokların harçla temas eden yüzeyi hafifçe ıslatılmalıdır. İlk sıra tamamlanıp teraziye alındıktan sonra ikinci sırayı örmek için blokların üstüne Ytong örgü tutkalı taraklı tutkal malasıyla sürülerek yatay derz oluşturulur. Ytong örgü tutkalı kullanımında blokların ıslatılmasına gerek yoktur. Derz kalınlığı 2-3 mm olmalı ve derz yüzeyini tamamen kaplamalıdır. Duvar bloğunun düşey yüzeyine Ytong örgü tutkalı sürüldükten sonra yerine yerleştirilir. Yerleştirme işlemi bir seferde yapılmalı, blok yatayda kaydırılmamalı, lastik tokmak yardımıyla hafifçe vurularak teraziye alınmalıdır. Böylece tutkal birikmesi ve derzlerde boşluk oluşması engellenir. Gerekirse rende yardımıyla bloklar düzeltilerek yatay derzlerin terazisinde olması sağlanmalıdır. Her bir sıra tamamlandığında su terazisi yardımıyla duvarın terazide olup olmadığı kontrol edilmelidir. Bu işlem duvarınızı terazisinde ve şakülünde tamamlamak için size yardımcı olacaktır. Tutkal uygulaması taraklı mala kullanılarak yapılmalıdır. Ytong örgü tutkalı blokların düşey ve yatay derzlerinde hiçbir boşluk kalmayacak ve derzlerden hiçbir ışık sızıntısı olmayacak şekilde 2-3 mm kalınlığında uygulanmalıdır. Duvar uygulamasının temel kurallarına uygun olarak derz derz üzerine getirilmemeli, düşey derz yerlerinin bir alttaki bloğun ortasına gelmesine özen gösterilmelidir. Blokların bindirme payı en az 15 santim olmalıdır. Ytong, ahşap gibi işlenebilir bir duvar malzemesidir. Bloklar kolaylıkla kesilerek daha küçük ölçülerde kullanılabilir. Kesme işlemi Ytong testeresi ve gönyesiyle yapılır. Bu sayede küçük parçalar dahi uygulamada kullanılır, fire azaltılır. Duvarın betonarme kolonla birleşiminde boşluk kalmaması sağlanır. Delikli galvanizli metal köşebent kullanılarak duvar taşıyıcı sisteme bağlanır. Taşıyıcıya sabitleme işlemi yapılır. Derz üzerine Ytong örgü tutkalı sürülerek duvar örümüne devam edilir.
Duvarın son sırasıyla döşeme veya kiriş arasında 1 santim kadar boşluk bırakılmalı ve bu boşluk yangına dayanıklı bir dolgu malzemesiyle doldurulmalıdır. Bunun için gerekiyorsa son sıradaki bloklar kesilebilir. Duvarın kesişim noktalarında bloklar birbirine kilit yapılarak örülmelidir. Blokların birbiriyle temas eden tüm yüzeylerine Ytong örgü tutkalı sürülmelidir. Kapı ve pencere geçişleri Ytong lentolarla yapılır. Lentonun yerleştirileceği duvarlar eşit yükseklikte olmalıdır. Lentoların oturma payı en az 15 santim olmalı, her iki tarafa eşit bindirme payıyla yerleştirilmelidir. Ytong duvarlara buat ve tesisat kanalı açmak çok kolaydır. Düşük devirde çalıştırılan bir matkap ucuna takılan uygun boyutlu buat açıcıyla bir kerede işlem tamamlanır. Tesisat kanalı açma işlemi içine yerleştirilecek borunun genişliğinde bir kanal açıcı yardımıyla yapılır. Televizyon, mutfak dolabı, kitaplık ve benzeri eşyalar uygun dübellerle Ytong duvarlara monte edilir. Dübel tipi ve sayısı duvara monte edilecek ağırlığa göre değişiklik gösterir. Dübel uygulamalarında gaz beton dübeli kullanılmalıdır. Ytong'a uygulanacak dübeller Fischer, EOT, Hilti ve benzeri dübel firmalarından, yapı marketleri ve nalbur gibi satış noktalarından tedarik edilebilir. Ytong duvar üzerine televizyon, mutfak dolabı ve benzeri ağır eşyalar nasıl asılır? Duvara asılacak eşyanın ağırlığını karşılayacak miktar ve tipte uygun boyutta dübel seçilir. Dübelin uygulanacağı duvara matkap yardımıyla dübel yuvası açılır. Dübel, açılan yuvanın içerisine tamamı duvar içerisinde kalacak şekilde uygulanır. Vida, dübelin içerisindeki yuvaya yerleştirilir, matkap yardımıyla montaj tamamlanır. Ytong duvarlarda yüzey düzgün ve düzlem hatası çok az olduğundan fayans ve seramikler duvar üzerine sıva yapılmadan sadece seramik veya fayans yapıştırıcısı sürülerek uygulanabilir. Bunun için önce uygulama yapılacak yüzey temizlenir. Duvara fayans veya seramik yapıştırıcısı taraklı malayla sürülür. Yapıştırıcı sürülen duvar yüzeyine fayans ve seramikler yapıştırılır. Yapıştırma işlemi tamamlandıktan sonra derzler doldurulur.